Şimdi bu araç 2024 Ford Tourneo Courier 1.5 Deluxe diye geçiyor. Bu araç üzerinden Chery ile alakalı birkaç konuya değinmek istiyorum. Daha sonra kendi aracım üzerinde bununla ilgili beğenmediğim kısımlarla ilgili ya da farklı olmasını istediğim kısımlarla ilgili detaylı bir video çekeceğim. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Aracı bugün teslim aldım. Hemen ortalama bir yol yaptım. Şimdi araç bu 7 Temmuz'da yürürlüğe giren kurallara uygun olarak yapılmış. Yeni yönetmeliğe uygun olarak yapılmış. Yani nedir? Şerit takip, çarpışma önleyici, işte geri park sensörü var. Kamerası yok. Ondan sonra Android Auto CarPlay var. Sürücü yorgunluk algılama var. Hatta şimdi ekranıma çıktı. Şimdi şunu söylemek istiyorum. 2024 Avantgarde Chery kendi aracım. Bu da şirket aracım. İki araçta da şerit takip sistemi var. Ama şunu fark ettim. Bu aracın şerit takip sistemi çok daha iyi. Yani sizi şeritte kesinlikle çok daha iyi tutuyor. Çok daha stabil tutuyor. Chery bu konuda yani daha iyi değil. Onu söyleyeyim. Aynı zamanda bu çok sevmediğim bir özellik ama hani bazı modellerde mesela Peugeot 408'de var. Şeritte tutmak için sizi direksiyonunuzu güzel bir titretiyor. Ve zorluyor sizi yani şeritte tutmak için. Ve bunu kapatamıyorsunuz. Şimdi bu özellik bu araçlarda da var. Şeritte tutmaya çalışıyor. Bunu kapatabiliyorsunuz. Tıpkı Chery'de olduğu gibi. Ama bir de şöyle bir durum var. Şeritte tutmaya çalıştığı zaman sizi öncelikle direksiyona kendisi müdahale ediyor. Onda sorun yok Chery'deki gibi. Hassasiyet ayarı var. Yani hassasiyet ayarını düşük, orta ve yüksek yapabiliyorsunuz. Bu da direksiyonunuzun titremesine sebep oluyor. Sizi şeritte tutmaya çalışırken direksiyon titretiyor. Yani bu özellik hoşuma gitti açıkçası. Bu aracın şerit takibi gerçekten iyi. Çarpışma önleyici devreye girdi. Çekemedim ne yazık ki videosunu ama yani frene basmadı araç. Sadece uyarı verdi. Chery'de bu uyarı çok uzun sürüyor. Yani cır cır ötmeye başladığı zaman çok uzun süre ötüyor. Bunda çok daha kısa. Hatta şöyle söyleyeyim. Hatta ortadan kalkar kalkmaz ötmeyi bırakıyor. Chery'de öyle değil. Ötmeye başladığı zaman devam ediyor bu. Bu hoşuma gitmiyor açıkçası Chery'lerde. Yani şerit takip, şeritte tutma bu arabada çok çok üstün. Yani hani segmenti bile değil. Açıkçası fiyat olarak birbirine yakınlar ama bu bir ticari araç.
Ama o yönden iyi. Onun dışında bu araçta tabela tanıma var ilginç bir şekilde. <laughs> Yani Chery'de keşke bu da olsaydı. Çok işimize yarar mıydı bilmiyorum ama ya hoşuma gitti tabela tanıma. İnsan olunca olsun ister, açık söyleyeyim. Onun dışında araç malzeme kalitesi olarak bildiğiniz standart ticari. Evet, araçta bir de Android Auto ile CarPlay var. Ben kendi aracımda videolarımda da söyledim. CarPlay bağlantısında sorun yaşıyorum. Android Auto kullanmıyorum da. Şimdi bu araçta CarPlay bağlantısı da yaptım. Android Auto bağlantısı da yaptım. En ufak bir kopma ya da bozulma yok. Çok stabil bir şekilde çalışıyor. Araca biner binmez devreye giriyor. Öyle söyleyeyim size. Benim aracımda yani Chery'de ki bende mi bu özellik, bu sorun var bilmiyorum ama çoğu birkaç kişiden de bu yorumu duydum. Videolarımın alttaki yorumlardan, Facebook gruplarından gördüm. Yani CarPlay bağlantısında kopmalar mevcut Chery'lerde. Tavsiyem şu. Servis her gittiğinizde bunun kopma yaşadığını, sürekli sorun yaşadığını eğer belirtirseniz, servis kaydı olarak açarsanız ilerleyen zamanlarda bu şikayet arttıkça geri dönüşte ya da güncellemede böyle bir sorunu olan müşterimiz, böyle bir sorunu olan Chery kullanıcısı servise bunu konu söylediğinde servis bu konuda daha bilgili olacaktır. Servislerimiz biliyorsunuz yeni. Çoğu ustamız tecrübe olarak iyiler, işi biliyorlar ama Chery açısından iyi değiller. Yani altlarında yeni bir araç, yeni bir teknoloji, yeni bir kablolama sistemi, yeni bir motor, yani her şey yeni. O yüzden de servislere bu konuda çok kızmamak gerekiyor. Bir an önce toparlanmaları ümit ediyoruz bu konuda. Ve dediğim gibi sorunlarınızı mutlaka girişte yazdırın. Kayıt olarak mutlaka açılsın. Size bir sorun yok dense bile ilerleyen zamanlarda o kayıt sizin işinize yarayacaktır. Bunu ben daha önceki aracımda yaşadım. O yüzden söylüyorum. Mutlaka ama mutlaka sorunlarınızı küçümsemeyin, anlatın. Kimse bu markanın sahibi değil. Kimse bu markanın kar ortağı değil. Para verdik, bir araç aldık. Evet, uygun fiyatla aldık ama söylüyorum, servise gittiğinizde mutlaka ama mutlaka en ufak sorunuzu bildirtin, yazdırın, not düşürün. Sorun yoksa da size sorun yok desinler ve imzalamış olduğunuz servis formunda, yani çıkış formunda da işte sorun gözlenmedi diye yazsın. Önemli değil. Siz o sorunu belirtirseniz şayet ilerleyen zamanlarda o sorunla ilgili bir sıkıntı yaşadığınızda bakın ben bunu size söylemiştim. Siz bir sorun bulamamıştınız ama böyle bir sorun varmış diyebilirsiniz. Evet, Tourneo Courier 2024 model. Güzel.